Merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir video ile karşınızdayım. Bugün e, arkadaşımın haritalarını deneyeceğiz. Ve şimdi beni davet etti. Kabul ettim arkadaşlar. Şimdi onun haritaları varmış. Bana öyle dedi. Sanırım onun haritalarını deneyeceğiz. Çalı. Şimdi o kesin Shelly olur arkadaşlar. Ben biliyorum. Ee, kim olsak arkadaşlar? Ee, bence biz de Shelly olalım arkadaşlar. Hangisi olsun? O, P, T, P, T, karamela sepeti, terazi değil, lastik de değil, haberin var mıydı, haberin var mıydı? Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Bu çıktı. Şimdi yine yapıyorum. Ne yapayım, bana, bana, ne yapayım, bana, bana, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, bu çıktı. Şimdi O, P, T, P, T, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik değil. Çünkü ben jimnastiği bıraktım. Bu çıktı. Bu çıktı. Şimdi hazırı diye Aa, vurmamışım. Heh. Gel bakalım. I'm ready. Hazırım diyeyim. Anlamıyor. Anladın mı? Hazırım. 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 Hadi. Şşş. Gangişko. Ne oluyor? Aras. Tamam, başlat videoyu. Zaten videodayım. <laughs> Tepkisini merak ettim arkadaşlar. <laughs> Komik oldu ama arkadaşlar ya. Tamam, şimdi herhalde V S atacağız. Ama bakın Shelly olacağını biliyordum. Şimdi şöyle kontrol edeyim ben onu. Benden daha iyi mi oynuyorsun lan sen Shelly'yi? İki ulti attı hayvan. Çok ayıp. Sen kimsin oğlum? Oha. Lan ne yapıyorsun? Lan. Ama Shelly ile çok iyi oynuyor zaten. Dur şimdi ben ultimi yapıştıracağım ona. Ya iki ulti nasıl atıyor? Hile var arkadaşlar. İki ulti var atıyor.
Biliyordum zaten Shelly olacağını ya. Ya şu şeyde bir çekeyim. Ha şurada dur. Yazayım iki ultisin iki ulti nasıl atıyorsun diye. Ulti nasıl atıyorsun? Hızlı ulti doldurma açık. O ne be? Hızlı ha. Tamam. İkinci bölüm. Kutu. Kutu ne? Ya bu ne? Ha hatırladım, bunu bir kez de oynamıştım ben. Hmm. O zaman ben Bibi olacağım. Tam Bibi'lik. Zaten ben de tam Bibi'liyim. Bibişko. Seviyorum Bibi'yi. Gel Bibi. Aslında kalkan gereksiz ya. Bu iyi. Şu da iyi. Tamam. I am ready. A, ne oldu? I am ready. Hadi başlasana. Herhalde eşya meşya seçiyor arkadaşlar. Ben hazır bekleyeyim böyle biraz. Seç. Ne seçiyorsan artık Allah bilir arkadaşlar. Arkadaşlar elli abone olmak için iki abone kaldı. Abone değilseniz lütfen olun. elli. Çok az kaldı. elli ya. Aa, o da mı Bibi? E ne alaka? Niye ikiniz hep aynı şey? Kendi hesap değildir. Bunlar benim yavrum. Lan ne? Niye iğrenç oynuyorum arkadaşlar? İğrenç oynuyorum. üç. Niye kötü oynuyorum arkadaşlar? E niye açmıyor? Üçüncü bölüm işte. Ha. Arkadaşlar aşırı dikkatli oynamam lazım.
E hadi. Bu kadar mı yoksa? Haritan kalmadı. Tamam, o zaman benimki. Tamam, o zaman benimki. Durun ben geçeyim şöyle. Of. Aras ya. Benim harita. Heh, geliyor. Şimdi açalım. Kendi haritalarımı ben çok iyi bilirim arkadaşlar. Map test. Fang ve Edgar kavga ederken bu bölüm vardı hatırlıyorsanız. Şimdi bu Edgar'lık.
Double trouble.
Shelly, yani kim olursa olsun beni kimse Edgar'la alamaz. Ee, bir dakika. Ya eşya. Heh. Tamam, hazırım. Ya arkadaşlar bir de bir şey göstereceğim. Bana Crow çıktı bakın. Neden gösterdiğimi bile bilmiyorum. Ya niye hep, hep ikimiz de aynı oluyoruz? Whee! Ah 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 geberdi. Arkadaşlar o da ölebilirdi. O da ölebilirdi. O da o da ölecekti. Berra ama odan da olmaz ya. Neyse diğer bölümü açayım. Müze. Aa, bağlantı gitti arkadaşlar. Durun geliyorum. Tamam. Müze şimdi ay şunu taraf değiştireyim. Stu olduğunu gördüm bu arada. O zaman ben de gır ama on, onda olmayan bir karakter seçeceğim. Çünkü hep aynısı oluyoruz. Bıktım, ondan karga olacağım ben. Bu iyi. Bu neymiş? Ee, bu daha iyi. Hazırım. Bu sefer mahvettim seni. Seni mahvettim. Anam F K U.
<laughs> Arkadaşlar öldürme taktiği bu. Sonunda yendim lan. Oh. Oh. Koşu yarışı. Oh. Koşu yarışı. Hızlı bir karakter olmalıyım. Ve kim olacağı biliyorsunuz. Tabii ki de. Tabii ki de sekiz bit olacağım arkadaşlar. Dünya en hızlı karakteri. Şuradan şöyle bir hile yapacağım arkadaşlar. Hile yapmayı düşünüyorum. Aslında durun. Çok çok daha iyi bir fikrim var. Benim yaptığım fikri şu an kadar dünyada kimse düşünemedi. Evet.
This is your pilot speaking.
Başla. Yeah. <laughs> Merhaba. Sen gelene kadar orada hiç büyük kalmayacak. Haberin olsun Aras. Gel bakalım. Şu yükleri alalım. Miş yo. Miş. Uy. Aşırı fazla hasar veriyorum. <laughs> Onlar şu an bence iki falan atıyor. Gel yiyorsa gel. Yiyor mu? Yiyor mu? Ha? Yiyor mu lan? Yiyor mu? Yiyor mu? Yiyor mu? Atayım mı sana tek? Uğraş uğraş. Sen istediğin gibi uğraş. Al. Al bakalım. Şimdi diğer bölümlerim. Ben hepsini doldurdum arkadaşlar. İkinci koşu yarışımız. Arkadaşlar bunda Janet olmak istemiyorum. Hmm. Bunda ben Leon olacağım. Şu olsun daha hızlı. Yemek oldu olmadığını bilmiyorum. Yemek sevmiyorum. Ya ama şimdi tamam başla. Lan oğlum ne yapıyorsun? Neden öldürdün?
Karşı tarafa geçecektin. Evet. Ben ona kaç kez oynadım bu bölümü arkadaşlar. Şimdi o geçtiğinde yarış başlıyor. üç, iki, bir. I'm touchable. Ya oha oha oha. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Hey, ne oluyor? Tamam. Çok hile yapıyorum arkadaşlar, ciddiyim. Şimdi ben Fang'ı seçeceğim. Fang, ben senden yanayım. Edgar'dan değilim. Aferin sana. Aynen, hep benden olacaksın. Zaten ben sendenim. Adamsın lan. Şimdi bu çok iyi. Şey, başka şey de olmadığı için şey alayım. üç yedi beş yüz hiçbir şey anlamadım ama bu olsun. Tamam o zaman gel. Şimdi o da bence Edgar seçti. Fang versus Fang olursa ya da Edgar versus Edgar olmaz aslında. Çünkü ben Fang. Ya ama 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 ama. Tamam o zaman gel buz. Okay. Challenge accept. Arkadaşlar bu arkadaşımla V S attığım bölümle aynı. Ben de hep ışınlanacağım. Madem sen sadece ışınlanıyorsun. Gel ben de biraz seni çıldırtayım.
Enough about you. Let's focus on me.
Gel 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 gel. Nasılmış? Böyle olur işte. Böyle abi. Zıp. Piu. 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 Wow, çu, pat, çat, pat. Bunu da yendik. Kaç kaç olduğu hiç bilmiyorum. Labirent. Çok zor. Arkadaşlar labirent bölümü tam hilelik bölüm ama. Hmm. Hmm. Gel bakalım.
Sorry, can't see you from up here.
Çok iyi bir karakter. Arkadaşlar bu arada ben sahte Brawl Stars serimi izlediyseniz, aa botlar, şeyi unuttum ben arkadaşlar. Ee, ay bir şey unutmadım. Botları unuttum da. Arkadaşlar ne olduğunu unuttum. Ne, ne dediğimi unuttum. Ha, sahte Brawl Stars'ta ben şu anda dünya birincisiyim arkadaşlar. Hı. Bu arada çıkışı unuttum.
Yeah, yeah, yeah.
Burada yükler var. Da buradan oraya nasıl geçeceğim? Daryl mı olacaktım? Ya ne alaka ya? Aa, Aras istiyormuş. E, nasıl geçeceğiz? Akor. Ee, sanırım matematik hesaplamalarıma göre aksesuarım bitmiş durumda ve yaptığı hareket serisi bir ceza ile sonuçlanmalı. Gelmek imkansız. Sanırım ortada kalan kazanacak arkadaşlar. Ortaya git. Ortaya. Ortaya git. Bura orta. Kim de kim? Kim versus kim? Ben versus o mu? Botlar mı? Kim? Kim? Kim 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 kim? Kimle dövüşeceğim? Kimle sokak kavgası? Kimle kimle kimle? Haberim var mıydı? Kim? Haberim var mı? Haberim var mı? Haberim var mıydı? Haberim var mıydı? Haberim var mı? Haberim var mı? Haberim var mı? Haberim var mı? O şey. Sen oraya nasıl geldin Allah aşkına? Sanırım ben yeneceğim arkadaşlar. Bu ezik çocuk. Bot yedi versus Loin. Kim yener?
Sorry, can't see you from up here.
Clap clap cha cha cha. Evet. İlk önce buna bye bye diyelim. Sonra da size diyelim. Görüşürüz arkadaşlar.